Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte okula hazırlanma vlog çekiyoruz. O zaman başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım, ortaokula geçtim. Arkadaşlar şimdi e, hazırlanacağız. Ben e, yemeğimi yedim. Dişimi fırçaladım ama daha hazırlanmadım görmüş olduğunuz gibi. Birlikte hazırlanacağız. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi altıma bunu giyeceğim. Annem formayı ütüleyecek. For- formam çok güzel bu arada arkadaşlar. Pembe. Pembe pek sevmem ama bence güzel yani, fena değil. Şimdi arkadaşlar bu pantolonu giyip geliyorum. O zaman giyelim. Evet arkadaşlar altımı giydim. En son kombinimi gösteririm arkadaşlar. Şimdi annemin ütülemesini bekleyeceğim formamı. Arkadaşlar benim e, ilkokul formam maviydi. Şimdi pembe oldu. Arkadaşlar şimdi e, çantamıza bir bakalım. Göz atalım. Arkadaşlar ben dünden hazırladım. E, çanta hazırlama vlog normalde çekecektim. Yarın çekmeyi düşünüyorum. E, çünkü arkadaşlar bugün ilk gün ya, bir şey yapmayacağız. Tek arkadaşlar okul listesini at. E, okul listesini yazarlar diye böyle bir tane minik defter. Bir tane de büyük defter koydum. <clears throat> Bir tane de kalem kutusu koydum şöyle. Arkadaşlar bu kadar yani. Fazla bir şey koymadım. Onun için çantam zaten dünkü, e, o günkü. Arkadaşlar ben daha dün ilkokula kayıt oldum. Ben ne ara ortaokula geçtim. Neyse. Arkadaşlar şimdi annem formayı ütüleyip gelsin. Ben de size göstereyim formamı. Evet arkadaşlar formamı annem ütüledi. Şimdi bunu da giyeceğim. Çok güzel bence rengi. Bakın. Giyip geliyorum o zaman. Bye. Evet arkadaşlar nasıl olmuş? Çok güzel. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar saçlarımıza geçeceğiz.
Arabamla götüreyim mi?
Arkadaşlar ondan önce nemlendirici sürüp kirpiğimi kıvıracağım. Şimdi sürüyoruz böyle.
Yukarılara doğru ilerlemelerini sürdürüyor. Bu yüzden etrafta olan ve onların yiyebileceği besinlere uygun yem kullanmaya çalışıyorlar. Ölen böcek ve arılara kesinlikle zararlı besliyorlar. Bu yüzden canlı böcek veya
Şimdi kirpiğimizi birazcık kıvıralım.
Ve oltanın ucunu suya yaklaştırıp balığa göstermeye çalışıyor.
Abim olanları anlattı.
Balık suyun ve mercek göreviyle Bir görme açısıyla yeni görebiliyor.
Haklısın ama onun durumunu da biliyorsun.
Birkaç kez aynı noktaya yemi değdirip çıkarabilirsem, yani bacağı gösterebilirsem balık onu hemen suyun
Evet arkadaşlar.
Ama yine de rakipleri
üzerine
Tamam.
görünce
Bu kadar.
suyun hakikaten güçlü olduğunu da
Uy, düşürdük birazcık. Neyse bir şey olmaz.
kendisine çok değer veriyor biliyorsun.
su olduğu olmadan suyun dışına
Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar saçlarımızı yapalım.
Daha önce
Evet arkadaşlar şimdi yapıyoruz.
Bana da söyle.
Hmm, çok güzel.
Aslında öyle değil. Konuşunca lütfen.
Boyam bayağı bir gitti. Diplerinde çok hafif kaldı. O kadar.
Bu işin için ayrılmalıyız. Biraz daha anlattık bu iş. Bence bir konuş. Bir konuşun.
Onun suyunu sona uğraştırıyor.
Konuşacak bir şey. Abim çok üzüldü. Ben artık üzülmeyeceğim.
Arkadaşlar üstten toplayacağım.
Kusura bakma, kapatmak zorundayım.
Sonrasında arkasından öreceğim. Bu modeli çok seviyorum. Siz de yapabilirsiniz.
Görüşelim oğlum. Hoşça kal.
Şöyle arkadaşlar.
İnsanlar işte bunları yakalayıp kimi zaman kültürüyorlar, kimi zaman soğuk muhafaza edip emecekleri yerlere koyuyorlar.
Sedef, lütfen bırak.
Kimi zaman da e,
Yapıp geliyorum.
Alayım istersen.
Arkadaşlar saçlarımı topladım.
Alışveriş falan ihtiyacın varsa yapalım.
Şimdi arkasından öreceğiz.
Evde var her.
Parayı arkadaşınıza değil.
Tamam arkadaşlar saçlarımı ördüm arkadan.
Hangi arkadaşım? Duymadım aşkım.
Bence gayet güzel bir saç modeli oldu.
Arkadaşın değil miydi o adam?
Ben saç modelini bayağı bir seviyorum.
Yardım edelim. Adını söyledi.
Arkadaşlar şimdi buraları sprey sıkacağım ki dağılmasın diye.
Tanırım dedi. Kim o, siz tanıyor musunuz? Müşteri bizim. Araba gelir bazen.
Şöyle.
Adı ne adı? Bilmiyorum. Yani topluca biraz. Boylu. Başı açık biraz. Saçsız. Siyah, büyük lüks bir arabası var.
Şöyle arkadaşlar. Böyle saçlarım dağılmayacak. Buraya da bir tane toka takmak istiyorum arkasına.
Dedim ya adını bilmiyorum. Yedek parçacı mıymış neymiş? Patronla konuşurken duymuştum.
Hemen tokayı takalım. Evet arkadaşlar arkasına şöyle bir tane toka taktım. Böyle oldu.
Ama benden görüp göreceğin bu olur. Söyle şimdi.
Arkadaşlar hazırız diye düşünüyorum.
Cami'den yüzde kaç alıyorsun satışlarda? Yüzde üç.
Sanki çantam bir tane küçük bir anahtarlık takabiliriz bence.
O şu büyük şeyi takma.
E, büyük şey takmayacağım herhalde.
Kaybol.
E, küçük minik bir anahtarlık.
Saat on ikiye on var.
Tamam.
Bir saat hızlanmış.
Evet arkadaşlar şimdi.
Anan hazırlandı mı?
Ya bilmiyorum. Evet arkadaşlar böyle bir tane kromili anahtarlığım var. Şimdi bunun özelliğini gösteriyorum. Aa, yanıyor bakın. Arkadaşlar ben bunu takamıyorum burasını. Gidip babama taktırıp geliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar taktım anahtarlığı. Böyle güzel oldu bence.
Kız Nuri.
Şimdi arkadaşlar parfüm sıkacağım minik bir fıs.
Fırsat fırsat lahmacun söyleyelim mi dışarıda?
Minik. <laughs> O sırada ben yıkanıyorum arkadaşlar parfümü.
Söyleyelim valla. Acıkmışım. Ay Özlem.
Bunu sıkmak istiyorum.
Valla.
Burada manifestom var. Manifest, manifest, manifest. Evet, size manifest dans sergileyeceğim. Çünkü daha zamanımıza var, okul zamanına. Hemen sergiliyorum. Söyle sevenler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız.
Kimileri dost bulduk bağrımıza bastık.
Setmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsa.
Yazıklar olsun. Yapma, tansiyonun çıkacak.
Başa dökülen yaşlar artık üzülmem asla.
O fırladı zaten. Nasıl geldiğini bilmiyorum. Yolda ilaç aldım.
Kaçtın başkasını bulursun, kafana takma.
Aman komşum yine üf.
Evet, şimdi parfümümüzü sıkıyoruz. Müthiş bir parfümdür kendisi.
Leyla kim geldi?
Benim kokularımın hepsi şekerli ve meyveli.
Biziz biz. Ay.
Ben bunları çok seviyorum. Ve iki fıscık sıktık. Cık cık. <laughs>
Ah Fikret. Ah, ah. Anneciğim. Ay. Hoş geldiniz.
Bir tane şöyle bir tane charmım var.
Arayıp üzmeyeyim dedim.
Taksam mı?
Bak sen geldin. Ne oldu?
Takalım, bir şey olmaz.
Hı.
Ah ah evladım. Geçin de anlatırım.
Tamam.
Gel kızım gel.
Gel. Çok kötüyüm.
Oldu.
Balım.
Kediye hemen göstermek istiyorum.
Anne teyzenle bozuşmuş.
Uy! Bu da okula gidecek. Bana ne? Bu niye gitmesin?
Sedef nerede? Tuvalette yine.
Evet, sen de git.
Gidip gelip ağlıyor. Ne olmuş anlatmadı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Özel durumlar ama belli.
Ben şimdi böyle koştura koştura okula gideceğim.
Neyse iyi. Bu iş ben anlat. Sormadık bile.
Hepinizi çok seviyorum.
Bundan
Küçüm öperim. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bye.